Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyormuş. Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım. Yeni fragmanda acaba bizleri neler bekliyor? Seyran ve Yusuf meselesini herkes öğrenecek. Ferit Seyran'ın tarafında olacak. Herkes Seyran'ın üstüne gelecek. Ferit Seyran'ı koruyacak. Seyran Ferit'e aşık olacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.